Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Çağatay T V kanalında Brawl Stars video, videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ve baya <coughs> elli dört tane karakter çıkardım. Ee, bir sayı söyleyeceğim. elli, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Şey, e, şey olacak arkadaşlar. ellide hangi karakter varsa onu seçeceğim. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Leon çıktı.
Yes!
Vallahi Leon çıktı. Şimdi bir sayı söyleyeceğim yine. dört. Buradan seçelim. beşe beş savaş topu çıktı. bir, iki, üç, dört. beşe beş savaş topu. Hadi be. Güzel şey olursa. İnşallah güzel bir güzelce yenebiliriz.
Let's go!
Leon'la birazcık savaş topu zor olabilir. Kaç bir yıl, ay bir yıl diyorum. üç haftadır oynamıyorum. Dün oynadım daha bir kere. Yes! Aldım. Gole gidiyorlar. İnşallah alırız ya. Aa, orada yapacağım bir şey yoktu. Tamam hadi. Hadi be Rico.
Time to brawl!
Buraya doğru getirmeyin topu lütfen.
Don't make me get Nita! <laughs> See ya!
Canımız oldu arkadaşlar. Top buraya geldiğinde şey yapmaya çalışacağım.
Where will I put my friend?
Gelir inşallah buraya top ya. Gelmez.
Not fair!
Hayır.
Yeah!
Bu çok çekişmeli bir maç olacak arkadaşlar. Keşke Edgar gelseydi ya. Bu sefer Bir şey çıkardı. Destansı bir karakter çıkıyor.
Don't make me get Nita.
Hayır.
Sneaky time.
Ya hayır ya, nasıl? Nasıl öyle bir şey oldu ya? Berabere kaldı. Uzatmalara girmem inşallah.
Don't make me get Nita.
Uzatmalara gireceği belli. Uzatmalarda inşallah berabere kalmayız.
Don't make me get Nita.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Don't make me get Nita.
Ya nasıl ölürüm ya? Adam bana denk de getirmedi ki.
We can do this!
Hemen arkadaşlar, hemen hemen hemen. Bir ulti kasayım.
No way!
Ulti tamam. Bismillah. Yere attım rastgele bir. Ay berabere kalacağız. Ben size arkadaşlar ilk, ilk bölümünü göstereyim. Berabere kaldınız. Berabere. Nasıl ya? Şansa bak ya. Ücretsiz niye alamıyorum? Şimdi yirmi demiştim. Bir dakika, otuzuna elli nerede? Neyse boşverin arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bo çıktı arkadaşlar.
We must fight for peace.
Şansa bak.
Live strong as the mountains.
Şimdi bir. Bilerek söyledim biri. Şeyin çıkacağını biliyordum. Hesaplaşmanın çıkacağını biliyordum.
I am guided by the spirits.
Kaybosmuş.
No.
Hadi bakalım boss. Ben de sıra boss. Bir dakika, dokuz yük yapmış, görmedim.
There is no end, only new beginnings.
Yeter ya. dokuz yük yapmış adam. Yendim saydım.
Live strong as the mountains.
Allah'tan yendim saydım. Şimdi hmm, yirmi yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. E bir dakika. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. Aa, aa.
Boring.
Ya hayır ya, Edgar çıktı. Arkadaşlar en yüksek kademeli olan karakter çıktı ya.
YOLO, woo.
Ben bittim. Şimdiden söyleyeyim. Uf ya. Benim oyun, oy, oyuncularımın karakterleri çok yüksek. Ay, kademeleri. Karakterlerimin kademeleri çok yüksek.
You can't make me.
Ben bunu da sayı söylemedim. üç diyecektim. Elmas kapmaca çıkacaktı. Keşke altı deseydim. Knockout çıkar. Şurada biri var. Var mı burada biri?
I'm lagging.
Hayır. <laughs> Yes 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 yes. Son anda son anda son anda kalbim durdu.
Don't look at me.
Kalbim durdu diyorum. Arkadaşlar zile basmayı unutmayın.
I'm lagging.
<sighs> Zile basmayı unutmayın dediğim an çıktı ya. Burada biri.
Don't look at me. Don't touch the scar.
Uy kaçtım. Yes yes yes.
Whatever.
Arkadaşlar yenilmiyorum. Hayır, sende var. Sende beş var. Leon adamın dibi.
Great, now everyone hates me.
Ben de burada kesin.
Görünmez olup gelecek şimdi. İki kişilik kaldık. Hadi bakalım. İyi, iyi şanslar Leoncuğum. Neredesin?
I low-key want to win this game. Leave me alone!
Aldım!
Wow, hardcore.
Aldım! Yedi yüklüyü aldım.
Super rare.
Ah be, Süper Ender. Ama çok iyi. <sighs> O burada da bir şey vardı.
Rare.
Arkadaşlar çok güzel. Kostüm alabiliyor muyum?
Whatever. <sighs> I can't believe I have to do this.
Destansı
Firestarter!
alamıyorum.
Beautiful!
Ee, Süper Ender Süper Ender alabiliyorum. Güzel bir tane Süper Ender bulursam onu alacağım.
Turn it to max!
Hermes Max var. Yok. Oynadığım bir karakterin şeyini almam lazım. Oynadığım bir karakter ne var? Çoğu karakterle oynuyorum ama oynamadığım karakterlerin kostümünü alırsam şey olur. Akılsızca bir şey olur.
Time to brawl!
Aa.
That's what you get!
Ben şunu istiyorum ya. Kararımı verdim arkadaşlar. Hadi bakalım. Aldık. Bu da sizin için de arkadaşlar. Bir tane de Ender alabiliyorum.
Bottoms up.
Ender zaten alırım. Ama Ender'in güzel bir şeyi yok.
My dice, my dragon, my destiny!
Bu var.
I'm gonna chase you!
Bu Ender'miş.
I'm gonna find you!
Ama aynı şey. Neyse arkadaşlar. Seli Leon'u... Aa, şeyle oynayayım. Birazcık daha yükselteyim onu. Tam altı seviye yaptım. Tek hesaplaşmaya girelim bakalım. Arkadaşlar kaç dakika olduğunu bilmiyorum. otuz dakika olmuştur. Duvarın arkasından da vurabiliyorum. Hayır.
Hmm, şurada Emz var. Şu üç yükü alayım mı? Ama şunları da alayım. dört bin seksen vurmaya başladı. Hayır. Çek. Şu yükleri de alayım. Arkadaşlar benim şimdi çıkan karakterin almasının imkanı şu anda yüzde yüzde bir <laughs> yüzde bir bile yok be, sıfır. Nerede öteki karakter peki? Burada mı? Sen kesin buradasın. Değilmiş, hayret. Şur da değil. Bak bence şu, şu, şu ya da... Evet, ben dedim size. Hmm. Alma imkanı var mı kardeş? Yok. Oo, bayağı ilerledik arkadaşlar. Bunları alalım. Sprout!
Epic.
Destansı. On elmas. Size bir şey diyeceğim. Bu Sprout'u sizin için alacağım. Ama önce bir arkadaşlarıma göstereyim. Pırıl. Şu anda video çekiyorum. Sence bu Sprout'u alayım mı almayayım mı?
Al.
Alıyorum. Dört, dört elması.
I like trees.
Aldım be.
Bakayım.
I like trees.
E,
Bir dakika ben seçeceğim. Bir dakika.
Surge'ü seç lütfen, Allah'ını seviyorsan Surge'ü seç. Allah'ını seviyorsan. Hayır.
Tamam tamam ya. Ama bu arada gerçekten Surge o kadar iyi değil. Söyleyeyim.
Hmm. Değiştiririm istesen.
Allah'ım.
Sence hangisini seçeyim?
Bence Spike en iyisi. Bak vuruyor. Ay, bak mesela şurada duvar zannet vuruyor. O arkasında olsan bile geliyor. Buraya da gelebiliyor. Ama Surge vursa vuramıyor. Bana göre Spike valla. Bence Spike en iyisi.
Crow.
Crow da çok iyi de bence Spike en iyileri şu an Spike.
İkincisi.
İkincisi Sandy.
Üçüncüsü.
Surge. Ay üçüncüsü Crow.
Yine değiştirebilirim istersen. Pırıl. Sprout'la bir tur oynamak ister misin?
Oynayabilir miyim?
Anne bir dakika dur. Al. Sprout'la. Ama arkadaşlarla konuş.
Sprout, Sprout.
Neyse ay Pırıl arkadaşlarla da konuş.
Planting. I like trees.
Pırıl.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
He. Tamam. Sen git ödevini yapabilirsin.
You inhaled a bakery.
Melisa biliyor zaten bir tur yapacağımı. Ben getiririm değil mi Melisa? Ama çabuk ol. Çabuk geldi.
Hmm.
Bakayım bu kim ya?
Arkadaşlar sizce orada Spike mı daha iyidir sence mi? Crow mu yoksa Surge mü?
Spike mı?
Surge diyorsanız like atın. Spike diyorsanız abone olun arkadaşlar.
Evet, bence Spike. Arkadaşlar bence Spike yani. Çünkü Spike attığında dikenleri yuvarlak bir şekilde her yere gittiği için, duvarın arkasında olduğu için vurabiliyor.
O da doğru. Ama babamda Spike var. Surge de var. Crow da var.
<laughs> Sen şeyde mi açmışsın?
Şeydi ne? He evet şeydi.
Şahit. Şahit.
Birazcık hızlı maça girer misin?
Girdim.
Bitince çağır.
Tamam. Tabletimi Ah iyi. Şey yok. Şemsettin. Ah! Ç- Çağatay!
I like trees.
Çağatay hemen koş. Arkadaşlar adı Şemsettin. Arabaya Şemsettin. Arabaya. Takım arkadaşımın adı Şemsettin.
Ettin mi?
Evet.
Error. Programming error.
Bu kim acaba?
Evet gel gö göstereyim bak Şemsettin. Bak bak Şemsettin.
Olamaz mı?
Olabilir.
Ee.
Ne hiç. Komik geldi. Ay hemen öldü de tek.
Bu hani çok sağlam değil. Bir dakika. Bak izle. Bak bu hani hiç sağlam değil ya. İzle.
Ya dur maçtayım. Kazanmamı istiyor musun?
İki. Neyse mega gizlice bir tur attım.
Tamam.
Bir tane daha tur yapayım mı? Lütfen. Bir tane, bir tane.
Tamam ama başka karakter.
Tamam. Şahitle oynayacağım gizlice arkadaşlar. Şahitle oynayacağım. Şehit şehit şaka yaptım. Şahit şehit. Şahit şehit şahit şehit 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 şehit. Ay. Arkadaşlar biraz hastayım.
Arkadaşlar temizliyor duvarları. Niye temizliyor?
Şemsettin arabayı.
Arkadaşlar Çağatay ben. Şu anda oynadı
Şemsettin arabayı.
bir arkadaşımın ismi e, Pırıl.
Şemsettin.
Hatta ilk tableti getiren Çağatay'dı.
Arabayı Şemsettin.
Şimdi ben konuşuyorum ya. Ben de Melisa. Konuşuyor musun? Sen yeni maça mı girdin? Uy!
Arkadaşlar canım çok az.
iki bin dört yüz nasıl vuruyor? Ha doğru. Yüksel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Buna, bunu alamazsın.
Bu arada alırım.
Alırsın yani normal.
Sen
Şeydi çok. Kadir diyor ki Kenji çok güçlü bir karakter değil.
Aa, bir tane daha tur varmış.
Aslında çok da güçlü değil, doğru diyor.
Evet. Shade o kadar güçlü değil ama çok iyi bir karakter.
Mesela şey,
Ay, Mortis'i hemen aldım desem.
savaş topunda en iyi karakter o olabilir.
Aa, aa, direkt almamız peki.
Tamam ver.
Al.
Star hediyesi açıyorum arkadaşlar.
Ben açacağım. Tamam. Sen.
Bir tane.
Ya bu. Bir tane daha.
Neyse arkadaşlar bay bay. Ben
Bay bay.